İnsan bazı hallerde ağlamak istiyor. Bazı hallerde gülmek istiyor. Bazı insanlar ağlayınca da ya bu niye ağlıyor? Arabası var, evi var, eşi var, çocukları var vesaire. Ağlamayı bile kıskananlar var. Ağlamayı çok görenler var. Ama kimseye aldırış etmeden ağlamak istiyorsak ağlayalım efendim. Her şeyin bir hakkını verelim dedikleri gibi. Gülmek istiyorsak da gülelim. Çünkü her şey zamanında ve vaktinde yapıldığı zaman güzeldir. İnsan hüzünlenir. Ağlamayan, gözyaşı dökmeyen gözden korkacaksın. Bu ister efendim böyle meşairlerimizle ilgili, ister Allah korkusundan vesaire öyle. Ağlamak iyidir efendim. Ağlamak rahmettir. Kimse sizi efendim bununla ilgili kısıtlama getirmesin. Hiç kimseden utanıp da öyle aman ben ağlayacağım, beni görecekler, işte beni kınayacaklar vesaire, üzüldüğümü görmesin vesaire demeyin. Ağlamak rahmettir ve Rabbimin inşallah Teala bütün akıtılan göz onun sadece haşyetinden, onun korkusundan olmak suretiyle akıttığımız gözyaşları bizlere şahit olmasıdır inşallah Teala. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.